Evet, selam gençler. Rockstar Games sonunda bir damgayı daha vurdu abi. Abi ansızın trailer çıkartıyor bu adamlar ya. Adamlar kafayı yemiş anasını satayım. İnsanlar bir şey koymuyor. Mesela dün Squid Game'i de izledik bir yandan yani. Dün değil de işte hani gece saat iki miydi, üç müydü neydi? Squid Game'i izledik. Adamlar böyle geri sayım falan koymuş, tamam mı? Rockstar'da o da yok anasını satayım. Bam güm giriyorlar anasını satayım. Ve abi daha bir saat olmadan neredeyse iki milyon beğeniye ulaştılar ikinci fragmanı. Çoğu insanı izlemiştir zaten. Öyle tahmin ediyorum. Bana da kuzenim Samet atmış. Ben de bir, bir kalktım uyuyordum anasını. Bir baktım G T A altı ikinci trailer falan dedim. Ne oluyor amına koyayım? Bir girdim YouTube'a. Abi dökülüyor ortalık. Ondan sonra hemen bizim Discord grubuna geçtim falan, bir duyuru paylaştım derken daha ben duyuru paylaşana kadar bizimkiler Discord grubunda yardırmışlar bile anasını satayım. Abi G T A altı şöyle böyle falan filan hemen yazmaya başlamışlar. Ondan sonra ben de beş kere falan filan izledim. Şimdi hep birlikte bir kere daha izleyeceğiz. Ondan sonra fragmanın üzerinden geçeceğiz. Daha sonrasında abi e, işte sitesine bakacağız. Sonrasında da işte üzerine konuşacağız işte ne olur, nasıl bir oyun olur falan filan. Bunları konuşacağız. O zaman başlayalım. Evet abi. İkinci fragman.
What you doing up there?
I'm just fixing some leaks.
Seriously, dude, you got some time on your hands. I got some properties with paying tenants.
Oh, that's why you came by?
Just go get me my check.
Bu arada telif yiyeceğiz.
See you, Brian.
Hiç sıkıntı yok. Yiyelim amına koyayım.
Love you, Jason.
Bir şey olmaz. Ay Jason. <laughs> Evet, bir dükkan soygunu. Yüksek ihtimal spor öğeleri olacak. San Andreas'taki gibi. Burayı söylemiyorum bile.
I'm here for Lucia Caminos. She's supposed to be getting out.
What's your name?
Jason Duval.
I seen you here before.
You might have.
Ammunition'ı biliyorsunuz abi. Silahçı. Dediğine göre buradaki karakter
Hey.
PlayStation beşle kaydedilmiş. Bütün görüntüler, tamam mı? Bütün sinematikler. Bu iyi işaret gibi duruyor. Tamam mı? Hani e, otuz F P S gibi bir şey gördüm zaten. altmış F P S tam hissedemedim biraz böyle, hani tam akmadı böyle ama hani kapatıyordu grafikleriyle falan filan, o akışkanlığı bozmuyordu. otuz F P S kırk F P S falan belki olabilir PlayStation beş için. PlayStation beş Pro'da e, ne olabilir onu bilmiyoruz ama şu anki görüntü abi PlayStation beşte kaydedilmiş. Ama Pro'da mı, normal PlayStation beş mi, Slim mi yoksa Fat kasa mı onu bilmiyoruz. Sadece PlayStation beşte e, kaydedildiği yazılmış buraya. Oyun çıkınca göreceğiz onu. Ama Rockstar yapar abi. Rockstar R D R ikiyi PlayStation dörde getiren bir firma abi. Yaparlar. G T A beşi abi PlayStation üçe getirirler falan yani öyle düşünün. PlayStation beş anasını ağlatırlar bence. Bakalım. Şimdi fragmanı bir daha izleyeceğiz abi. Böyle yakaladığım detaylara bakacağız. Eğer sizin de böyle yakaladığınız detaylar falan filan varsa isterseniz Discord grubumuza gelip oradan paylaşabilirsiniz veya videonun altına yorum atabilirsiniz. Keyfinize kalmış. Ben başlıyorum abi. Şimdi abi grafik kalitesine zaten hiçbir şey demiyorum. on numara beş yıldız. Yapılan en iyi grafik bu abi şu anda. Gördüğüm en iyi grafik bu. Bir de şey vardı. Sauna vardı. Ama o teknoloji demosu gibi bir şeydi. Bizzat hani e, G T A gibi açık <laughs> dünyası olan bir oyun değildi doğal olarak. Ona kıyasladığın zaman abi, yani kıyaslayabileceğim tek aklıma gelen o. on üzerinden on duruyor abi. Çok iyi.
What you doing up there?
I'm just fixing some leaks.
Seriously, dude, you got some time on your hands. I got some,
Şimdi gençler, şimdi Jason anladığımız üzere burada, tamam mı? Fakir bir mahallede yaşıyor. Bunu nereden anlıyoruz abi? Çevreden anlıyoruz. Tamam mı? İşte bak çöp kutusundan rakun falan filan çıkıyor. Yani Jason'ın abi parası e, yok anladığımız kadarıyla, tamam mı? Buradan başlayalım.
some properties with paying tenants.
Oh, that's why you came by?
Just go get me my checks.
Jason on numara duruyor ha.
See you, Brian. Love you, Jason.
Evet abi buradaki detay da şu. Sızıntılardan birinde e, yüzde yüz emin olmamakla birlikte söylüyorum tabi. Bu sadece bir sızıntı, hani biri sallamış da olabilir. Ama duyduğum e, sızıntıya göre abi girebildiğimiz her mekanda bir işletmeyse eğer bunu soyabileceğiz. Kasasını falan filan soyabileceğiz. Yüksek ihtimal oraya bir gönderme bu. First person kamera. Evet. Bu da abi G T A San Andreas'taki, biliyorsunuz, oynadıysanız biliyorsunuzdur. İşte orada gym vardı. Oraya gidiyordunuz, spor yapıyordunuz. Kas kütlenizi arttırıyordunuz. Eğer fazla yemek yerseniz kilo alıyordunuz. Fazla eğer kiloluysanız bir şey yemezseniz zayıflıyordunuz. Veya işte spor yaptınız, kaslısınız ama sporu saldınız. Kaslarınız iniyor gibi gibi detaylar vardı abi. Mekanikler vardı. Yüksek ihtimal burada da göreceğiz bunu. Oraya da gönderme olabilir bu. Çünkü bildiğiniz üzere abi FiveM ile birlikte anlaştılar. Hani Rockstar artık oraya satın mı aldı, bir şey mi yaptı onu tam hatırlamıyorum ama beş M ekibi şu an G T A altı üzerinde çalışıyor, onu biliyoruz. Ha bu online tarafında mı geçerli olur yoksa hikaye tarafında da geçerli olur mu ondan bilmiyorum. Yüksek ihtimal iki tarafta da olacaklar. Bu da onlardan biri. Hani roleplay yapmak istersen abi, R P yapmak istersen hikaye modunda yapabilirsin mesela. Herkesin kendine ait bir Jason'ı olur gibi düşünebilirsiniz burada. Buraya hiç konuşmuyorum bile çünkü bütün YouTuber'lar veya işte bütün G T A altı ikinci fragmanı izleyen insanlar abi, herkes buraya odaklanmış. Ben de ilk buraya odaklandım. İlk dikkatimi çeken yer burası abi. Fizik mükemmel. Hiçbir oyunda böyle bir fizik yok. Mükemmel.
I'm here for Lucia Caminos. She's supposed to be getting out.
What's your name?
Jason Duval.
Evet abi, Jason sevgilisini, Lucia'ydı yanlış hatırlamıyorsam ismi, hapisten çıkartmaya geliyor. Yani hapisten çıkarken Lucia karşılamaya geliyor.
I seen you here before.
You might have.
Evet.
Hey.
Hey.
Evet. Birinci detay burada abi. Şartlı tahliye edilmiş. Gördüğünüz gibi ayağında bileklik var. Yüksek ihtimalle ev hapisi veya ne bileyim işte G P, üzerinde G P S var. Polisler Lucia'yı kontrol ediyor.
Hands above your head, now!
You stay.
Tabi Lucia durur mu? Yok.
The new beginnings.
You break my nose, that's Trust me, this place is just the start for us.
Dur bir saniye şimdi. Geri alıyorum.
Trust me,
Abi bu Lucia herhalde. Ee, zaten sonrasında geliyor hani masaya anahtar falan fırlatıyor ya. Ee, yakalandığımız zaman yüksek ihtimal böyle bir kamu görevi gibi bir şeye yeltenebiliriz. Veya gönüllü olarak yapabiliriz. Hani dediğim gibi beş M'le birlikteler ya. Para kazanmak maksadıyla belki. Bir şeyler yapılabilir yani. Tam olarak nasıl bir mekanik döndürecekler orada bilmiyoruz. Ama ve lakin böyle bir şey olacak. O yüzde yüz.
this place is just the start for us.
Belki de görev.
The only thing that matters,
Şimdi abi bir, bir tık geri alıyorum. Şuradaki gördüğümüz karakter, tamam mı? Jason'la yüksek ihtimal yakın bir arkadaş abi. Tamam mı? Sitesine bakacağız zaten. Sitesinde ben sadece fotoğraflara baktım. Detayları okumadım. Onu birlikte okuyacağız şimdi. Ama yüksek ihtimal Jason'ın yakın arkadaşlarından biri bu. Çünkü birkaç yerde görüyoruz fragmanda.
the only thing that matters is who you know and what you got.
Us cops,
Şimdi abi hikayeyle alakalı bir kısım eğer burası. Yüksek ihtimal hikayeyle alakalı bir kısım. Polislerle Jason ve Lucia arasında abi bir çatışma olacak. Zaten onu biliyoruz abi, G T A oyunlarında hep vardır ama hikayede de olacak polis. Belki hikayenin içerisinde bir, bir polis memuru belki de bu. Bizi sürekli böyle bir avlamaya çalışacak. Bir suçumuzu yakalamaya çalışacak.
we gotta protect each other.
You and me, Lou.
Lucia burada dövüşçü gördüğünüz gibi. Kafes dövüşü yapıyor.
You and me, Lou. We got this.
We got it.
O patlama efsane işte bak. Abi ne diyeyim ben şimdi buna ya? Ne diyeyim abi ya? Yok yani şu patlama efekti abi hiçbir oyunda yok. Mükemmel iyi. Mükemmel iyi yani o öyle bir kelime yani. Uçakta bir fight olacak.
Say Vice City, baby!
Sürekli bir sevişme ortamı abi.
Vice City, baby!
Come to Phil's Ammunition today.
Evet, Ammunition'ı biliyoruz zaten. Ammunition silahçı abi. Bildiğimiz silahları almaya gidip gittiğimiz zaman, satın almaya gittiğimiz zaman hep buradan alıyoruz. Şu karakter de abi Vice City'de varmış herhalde. Oradan gelen bir karaktermiş. İsmi Philip miydi bunun?
We got more
Phil, aynen. Orada olan bir karaktermiş. Oraya bir gönderme olabilir falan filan diyorlar. Ben tanımıyorum o karakteri. Ama bir gönderme varmış herhalde burada.
guns than the law allows.
Heh bak, buradan anahtarı fırlatıyor.
Hey.
Zaten. Xbox'a da gelecekmiş. Tabii Xbox'ta ne kadar performans oynanır pek emin değilim ama P C beş yazmışlar buraya. Pro mu değil mi onu bilmiyoruz. Normal PlayStation beş olabilir. Evet. Şimdi siteye geçtik abi. Bak fragmanı izle iki, ikinci fragman falan. Tamam mı? Bunları izledik zaten. Şöyle aşağıya iniyorum. yirmi altı Mayıs iki bin yirmi altıda geliyor. PlayStation beş ve Xbox Series X ve S. Vice City A B D. Jason ve Lucia, aynen Lucia'ymış ismi. Her zaman desteğinin kendilerine karşı olduğunu biliyorlardı. Ancak kolay bir skor ters gittiğinde kendilerini Amerika'nın en güneşli yerinin en karanlık tarafında Leonida eyaletine yayılan bir suç komplosu ortasında bulurlar. Hayatta kalmak istiyorlarsa her zamankinden daha fazla birbirlerini görmek zorunda kalırlar. Demiş ve Jason The Wall. Jason kolay bir hayat istiyor ama işler giderek zorlaşıyor. Jason dolandırıcılar ve haydutların arasında büyüdü. Orduda geçirdiği bir süre boyunca sorunlu ergenlik yıllarından kurtulmaya çalıştıktan sonra kendini Keys'te en iyi bildiği şeyi yaparken yerel uyuşturucu kaçakçılar için çalışırken buldu. Hmm. Bak bu Jason karakterini anlamak için abi güzel bir yol. Orduda geçirmiş belli bir süresini. Sonra yerel uyuşturucu kaçakçılar için çalışmış. Yeni bir şey denemenin zamanı gelmiş olabilir demiş. Bak çok güzel fotoğraflar var abi. Bunları Rockstar'ın sitesine girip inceleyebilirsiniz. Böyle. Bir şey olursa ben hemen arkandayım. Cennette bir gün daha değil mi? Yazmışlar. Lucia ile tanışmak başına gelebilecek en iyi ya da en kötü şey olabilir. Jason bunun nasıl olmasını istediğini biliyor ama şu anda bunu söylemek zor.
Evet, Lucia Caminos. Lucia'nın babası yürümeye başladığı andan itibaren ona dövüşmeyi öğretti. Evet abi bak dediğim gibi dövüşçü bir karakter. Unutmayın. Hayat o zamandan beri ona saldırıyor. Ailesi için verdiği mücadele onu Leonida hapishanesine götürdü. Tamamen şans onu kurtardı. Lucia dersini aldı. Buradan sonra sadece akıllıca hareketler yazmışlar. Çok realistik abi her şey. Lucia her şeyden çok annesinin Liberty City'deki günlerinden beri hayalini kurduğu güzel hayatı istiyor. Ancak yarı pişmiş fanteziler yerine Lucia meseleyi kendi eline almaya hazır. Çok güzel abi ya. Önemli olan tek şey kimi tanıdığınız ve neye sahip olduğunuzdur. Jason'da bir hayat onun için bir çıkış yolu olabilir. Hapisten yeni çıkan ve şansını kendi lehine çevirmeye hazır olan Lucia ne pahasına olursa olsun planına bağlı kalıyor. Abi şu grafiklere bak ya. G T A'nın şu tarz çizimleri çok iyi değil mi abi? Sadece Leonida'da. Güneş battığında ve neonlar parladığında herkesin kazanacağı bir şey ama kaybedeceği daha çok şey olur. <laughs> Çok iyi. Evet abi, Cole herhalde bunun ismi. Cole Hampton. Ya internetteki her şey doğru olsaydı. Jason arkadaşı ve Brian'ın meslektaşı olan Cole evinde oturup birkaç bira içip, Cole mu Cole mu nasıl okunuyorsa artık. Birkaç bira içip birkaç özel tarayıcı sekmesi açıkken sahil güvenlik haberleşmesini gizlice dinlerken kendini en güvende hissediyor. Hmm. Bu yüksek ihtimal abi hacker gibi bir şey o zaman. Ya da interneti çok iyi kullanan bir eleman. Her şeyden haberdardır yüksek ihtimalle. Jason'a yakın arkadaş olduklarına göre abi sağlam şeyler dönecek bu karakterle alakalı. Mükemmel bir düzende uçan çok fazla kuş var. <laughs> Abi şu Can bir Quick değil mi amına koyayım ya? Benzettim. Psikopatlar sorumlu, alışın buna. Cole Amerika'nın en düşük seviyesinde ve orada mutlu. Sıradan paranoya arkadaşlığı sever ancak arkadaşı Jason'ın daha büyük planları var. Bak arkadaşı. Aynen. Güneşli eyaletteki mutlaka görülmesi gereken yerlerden birkaçını gezin. Visit Leonida. Bak Vice City'yi keşfedin diye bir şey koymuşlar. Şuna bastığımızda ne olacak emin değilim. Belki de birinci fragmana falan gönderecekler. iki. Bu kimmiş? Her şey kalp meselesi. Jack of Hearts. Bobby, Vice City'nin yerel bir efsanesi ve buna uygun davranıyor. Sokaklarda geçirdiği zamanı gayrimenkul, striptiz kulübü ve kayıt stüdyosu gibi meşhur bir imparatorluğa dönüştüren az sayıdaki kişiden biri olan Bobby, iş konuşma zamanı gelene kadar hep gülümsüyor. Evet abi bu işleri ayarlayan biri olacak herhalde bize. İşmiş ayarlayacak. Bu da sağlam karaktere benziyor. Kulüp parasıyla stüdyoya para ödeniyor. Uyuşturucu parasıyla da her şey ödeniyor. En kaliteli kesimler. Bobby sadece kendi çıkarlarını düşünen biri gibi görünse de en çok yatırım yaptığı şey Only Row Records için genç ve hırslı müzik devi Dricon ile yaptığı ortaklık. Şimdi tek ihtiyaçları bir hit şarkı.
G T A neydi bu? G T A San Andreas'ta mıydı? G T A San Andreas'taydı herhalde. Hatırlıyor musunuz? Bir tane daha böyle şarkıcı vardı. Ona benzettim. Leonida Keys'i keşfedin diyor abi. Raekwon rahibi. Sadece Raw kayıtları. Raekwon her zaman bir gangsterden çok bir dolandırıcıydı. Geçimini sağlamak için sokaklarda iş yaparken bile amacı müzik dünyasına girmekti. Hmm. Evet abi, böyle bir karakterimiz daha var. Bu da kayıt alıyormuş. Dansçılar benim. Bu nasıl okunuyor lan? E N R. E N R de okunuyor herhalde bu. E N R'larım gibidir. Eğer kayıt hit olursa D J'ler onu çalacaktır. Şu kelimeyi ilk defa görüyorum bu arada. Yanlış telaffuz ettiysem kusura bakmayın. Artık sen de bu plak şirketindesin. Artık Real Dimez'e çalışan, anlaşan, Raekwon'un Bobby'nin striptease kulübüne sanatçı getirme günleri sayılı olabilir. Çünkü artık Vice City sahnesine gözünü dikmiş durumda. Grass Rivers abi. Tamam, bunu birinci fragmanda görmüştük zaten. Gerçek Dimez. Viral videolar, viral kancalar. Bu nasıl okunuyor lan? Lux ve Roxy diğer adıyla Real Dimez lise yıllarında yıllarından beri arkadaştılar. Bu kızlar yerel uyuşturucu satıcılarını dolandırarak baharatlı rap parçaları, baharatlı rap parçaları ne demek o? Ve amansız sosyal medya varlıkları aracıyla para kazanma becerisine sahiptirler. Evet abi, böyle bir e, çiftimiz de var oyun içerisinde. Oyunda karakterler iyi abi. Havalı karakterler. Tüm on centlerim bu kulüpte. İkizimle tanış. Bunu bir dublaj yap. Bunlar şey mi acaba? Birinci fragmanda dans eden iki tane kadın vardı ya araba üstünde. Acaba onlar mı? Şöhrete bir vuruş kaldı. Yerel rapçi bilmem ne ile birlikte erken bir hit single Real Dimez'i yeni zirvelere taşıdı. Şimdi beş yıl ve bir sürü sıkıntıdan sonra Only Raw Records ile anlaştılar ve şimşeğin ilk kez çarpmasını umuyorlar. Abi bir müzik olayı dönecek oyunda. O yüzde yüz. Evet, bir yer daha var. Bu arada abi G T A altının haritası çok büyük olacağı için teker teker böyle koymuşlar. Raul Bautista. Deneyim önemlidir. Kendine güven, çekicilik ve kurnazlık. Raul her zaman yeteneklerin peşinde koşan ve en büyük ödülleri getirecek riskli almaya hazır deneyimli bir banka soyguncusudur. Vay. Bu da hikayede çok kritik bir karakter belli ki. Bu adam bayağı tarzı bu arada. Bak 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 bak. Çok iyi abi. Şu Lucia herhalde değil mi? Şu da Jason mı lan şu? Hayat sürprizlerle dolu dostum. Sanırım hepimiz bunu hatırlatmakta akıllılık ederiz. Hatırlamakta akıllılık ederiz. Ama bu karakteri çok sevdim abi. Profesyonel uyum sağlar. Raul'un pervasızlığı her skorla bahisleri yükseltiyor. Er ya da geç ekibinin ikiye katlaması ya da fişleri masadan çekmesi gerekecek. Evet. Ambrosia abi burası. Burası da farklı bir yer. Sanayi bölgesi herhalde. Brian Heather. Evet abi, bu adam fragmanın başında gördüğümüz adam. Bu pick-up'lı olan. Gün batımında toprak kaymasından daha güzel bir şey olamaz. Brian, Keys'teki kaçakçılığın altın çağından kalma klasik bir uyuşturucu kaçakçısıdır. Üçüncü eşi Lori ile tekne sahasında ürün taşımaya devam eden Brian, kirli işlerini başkalarına yaptıracak kadar uzun zamandır ortalıkta. Şey gibi, Uncharted'da neydi bir tane vardı ya böyle e, bizim Nathan'ın yanında takılan. O uçağı o kadar çok otükledim ki Leonida eyaletini bile havaya uçurabilirim. Leonida plaj serserisi gibi görünüyor. Büyük beyaz köpek balığı gibi hareket ediyor. Brian, Jason'ın yerel soygunlara yardım etmesi ve arada sırada Lori'nin sangriasını içmeye gelmesi koşuluyla ona evlerinden birinde kira ödemeden yaşamasına izin veriyor. Aynen, oyunda zaten bundan bahsediyordu. Şey, oyunda diyorum. Fragmanın, ikinci fragmanın başında. Evet abi, bir bölüm daha. Harita bayağı geniş abi.
Anlayacağımız bu. Ve G T A altı abi yirmi altı Mayıs iki bin yirmi altıda geliyor. Şurada mevcuttur PlayStation beş ve Xbox. Şimdi abi P C oyuncuları diyecek ki P C'ye ne zaman çıkar? Şimdi abi G T A beşin, G T A dördün ne zaman P C'ye çıktığına bakın. G T A altı o zaman çıkacaktır. Hani oyun zaten hazır. P C portunu yapacaklar sadece. Bence abi PlayStation beşte oynamaktansa şimdi insanlar ikiye ayrılıyor burada. Birinci taraf abi diyor ki ben oyunu çıktığı gibi oynarım diyor. Tamam mı? Kimseden izlemem diyor. Kimseden ben spoiler yemem diyor. Oyunu oynuyor geçiyor. İkinci tarafta abi diyor ki PlayStation'da ya da işte ne bileyim Xbox'ta bug'larla çıkıyor oyun, tamam mı? Ve siz PlayStation ve Xbox oyuncuları bunları hep bug'la oynuyorsunuz. P C'ye geldiği zaman diyor biz bug'sız oynuyoruz. Üstüne bir de yama yapabiliyoruz. İşte ne bileyim Türkçe yama falan. Yüksek ihtimal bu arada Türkçe gelmeyecek oyuna. Keşke gelse. İkinci tarafta böyle diyor. P C her zaman daha iyi diyor. Şahsi fikrim abi bence de P C daha iyi. Neden? Bir kere zaten mod yapabiliyorsun abi. Cidden hani kendi dilinde çıkmamış oyun. Bunu modlarla bir şekilde yürütebiliyorsun. İkinci kısım donanıma bağlı değilsin. G T A altı için abi gidip donanım satın alabilirsin. Ne bileyim beş bin doksan, beş bin seksen alabilirsin. Yüksek F P S'lerde oynamak istiyorsan dört K'da falan. Ki bence çok zor. Ama Rockstar yapar abi. Ben Rockstar'a bir şekilde güvenirim. Bir yerden kasacaklar, bir yerden bir şey yapacaklar. Biz oyuncular hiçbir şey fark etmeden oyun cillop gibi akacak. Yapacaklar bunu. Neyse beş bin doksan, dört bin doksanda falan filan oynamak isteyen abi P C'de rahat rahat oynar yani. Ama PlayStation'da ve PlayStation beş Pro'ya veya ne konsol diyeyim direkt. Öyle bir oyun yok maalesef. Hani gidip de ekran kartını değiştiremiyorsun günün sonunda. Sadece oradaki avantaj da genelde şöyle oluyor. Herkes de aynı cihaz olduğu için ona göre optimizasyon yapıyorlar. Ama bu optimizasyon oyunun daha kötü gözükmesine sebebiyet veriyor. P C'de en azından böyle bir sorumlulukları yok. Oyunu yapıyorlar tabii ki yine optimizasyonunu da yapıyorlar. O ayrı bir konu. Ama yine P C tarafına geçtiğin zaman nasıl bir donanımın varsa abi o kadar iyi oynuyorsun böyle bu tarz oyunları. Ve iki sene içerisinde falan gelecek diyorlar. Hani daha önce hiç G T A beş falan filan böyle takip etmedim. Hani P C ne zaman çıkar falan filan diye. Yani de bilgisayara çıktığı zaman ben direkt G T A oynamışımdır. Böyle hani başından beri takip etmedim G T A ne zaman çıkacak, G T A ne zaman çıkacak falan. Hiç takip etmemişimdir. Ama iki sene içerisinde falan diyorlar. Yani iki üç sene içerisinde yüksek ihtimal çıkar ki ben de öyle düşünüyorum abi. Fazla uzun şey yapmazlar. Hani biraz böyle PlayStation tarafında, Xbox tarafında ekmeğini yerler o tarafın. Yesinler. Sonrasında P C'ye çıkartırlar, bir de oradan para yerler. Öyle olacak. Bu arada ben de PlayStation beş Pro'yu tamamen bu oyun için alıyorum abi. Şu anki PlayStation beşimi satacağım. Pro'ya geçeceğim. Bu oyunu daha yüksek F P S'lerde oynamak için. Umarım bir daha abi dediğim gibi Türkçe altyazı, dublajı siklet. Altyazı çıksa bize yeter. Bunun dışında abi, şimdi abi Lucia ile Jason'ın arasındaki olayları yüksek ihtimal biliyorsunuzdur. Hani iki tane karakter birbirlerini seviyorlar. Birbirlerine aşıklar hatta. Lucia hapishaneden çıkıyor. Jason zaten dışarıda uyuşturucu kaçakçısı. Siteden de zaten bunu öğrendik. Şimdi abi ilk bakışta herkes direkt şunu söyleyebiliyor. Bu bir teori zaten. Ama güçlü bir teori bence. Oyunun sonlarına doğru abi Jason Lucia'ya satabilir veya Lucia Jason'ı satabilir. İkisinden biri. Daha öncesinde böyle bir çift varmış zaten Amerika'da. Hani ünlü bir çift varmış. Fransız mıydı? Amerikalı mıydı? Tam hatırlamıyorum ama gerçekten böyle bir çift varmış yani. Hani tipleri benzemese de böyle bir çift varmış. Soyguncu bir çift. Ee, ve hikayeleri ona benzer falan filan diyorlar. Hiç emin değilim. Ama oyunun sonuna doğru bir e, ihanet görebiliriz bence. Rockstar çünkü R D R ikiden sonra abi hikayeyi biraz kasmaya başladı. Yani Daha önceki oyunlara baktığınız zaman ne G T A Vice City'de, ne G T A San Andreas'ta, ne G T A dörtte, ne G T A beşte falan çok böyle hikayeye bakmazsınız genelde. Görev yapayım geçeyim. İkide bir görev okuyayım falan filan. Hani ne olaylar döndüğünü anlayayım. Yeter. Ama böyle hikaye seni böyle alıp sürüklemiyordu mesela G T A veya diğer serilerinde, Rockstar'ın hiçbir oyununda. R D R ikiden sonra bunu yaptılar abi. Aldılar seni bir hikayenin ortasına koydular. Verdiler sana bir karakter. Sen o karaktere aşık oldun. Ve şu anda cidden mesela R D R ikideki Arthur Morgan abi on numara karakter. Harbiden e, iki oyundur görüyormuşsunuz yüksek ihtimal. R D R bir ve R D R iki. Ve ona bakılaraktan abi R D R ikiye baktığımız zaman, Arthur Morgan'a oynadığımız zaman abi karakterin içerisine girdikten sonra harbiden karakterle mükemmel derecede bütünleşiyorsun. Çünkü e, mükemmel mükemmel bir hikaye anlatıcılığı var. Üstüne Arthur da abi çok mükemmel bir karakter. Bir de şey var. Eğer kötü bir karaktersen, böyle sağa sola sıkıyorsan, insanı öldürüyorsan kötü bir karaktere evriliyorsun. İyi şeyler yaparsan da iyi bir karaktere evriliyorsun. Bu da senin karakterine yansıyor. Bak çok güzel bir şey mesela karakter gelişimi açısından. Ee, umarım G T A altıda bunu görürüz. Zaten insanlar tamamen o yüzden heyecanlanır. R D R ikide ne yaptılar anasını satayım. G T A altıda uçacaklar falan filan. Ben de o beklentideyim bu arada. Oynayıp göreceğiz. Evet gençler, video bu kadarlıktı. G T A altı ile başka detaylar çıktığı sürece G T A altı ile ilgili içerik üretmeye devam edeceğim. Şu anlık bu kadar. Bir anda şak diye vurdular anasını satayım bir fragmanı. Oğlum çok garip lan. Bak uyuyordum tamam mı? Kalkayım dedim anasını. İki saat bir uyku mola vermiştim. Dinleniyordum. Lan gözümü bir açtım. Lan benim kuzenimden mesaj şey gelmiş. Instagram mesajı gelmiş. Dedim lan bir açayım bir bakayım dedim. Samet genelde boş şeyler atmıyor çünkü. Böyle güzel şeyler atıyor. Bakayım ne atmış falan filan. G T A altı ikinci fragman çıktı dedim. Ah siktir falan filan. Yapay zekalı yapmışlar falan filan dedim yine. Gittim abi hemen YouTube'a Rockstar Games yazdım. Bir baktım harbiden ikinci fragman. Koştum hemen salona, televizyondan açayım dedim. Hani dört K izleyeyim dedim. Abi dört K izlemek apayrı bir keyif. G T A altıyı dört K izlemek apayrı bir keyif. Ondan sonra abi oturdum hemen Discord'a falan filan gittim. Duyuruları yazdım. Bir baktım ben duyuruları yazana kadar bizim chat konuşmaya başlamış zaten sohbette. G T A altı şöyle böyle falan filan. Hele Atakan var ya, Atakan evde çığlık falan atmış G T A altı çıktı diye. Beklemiyormuş yani. Ama ben bekliyordum çünkü ertelenme durumundan sonra abi Rockstar'ın ya Take-Two'nun daha doğrusu hisseleri düşmüş biraz. Hisselerini toparlamak adına belki yapmış olabilirler. Yani biraz daha fragmanı erkene çekelim gibisinden yapmış da olabilirler. Ama hani oyuncuların da gönlünü alabilmek için abi bu ertelemeden dolayı fragmanı biraz öne çekmeleri daha olasıydı. Ee, içimden öyle diyordum zaten. Hani belki oyuncuların gönlünü almak için ikinci fragmanı yayınladılar. Tam olarak da öyle yaptılar. İyi oldu yani. G T A altıyı abi sabırsızlıkla bekliyoruz. Bu videoluk bu kadardı abi. Herkes kendine cici baksın. Sizleri seviyorum. Ne diyeyim? Yarın görüşürüz mü diyeyim? Ha yarın yayında olacağız. Hadi bay bay.